Gündem haberciniz, en güncel haberler, son dakika gelişmeleri ve gündemdeki önemli olaylar burada. Ekonomi, siyaset, teknoloji, spor ve daha fazlasını kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Günlük olarak en önemli haberleri sizlere sunuyoruz. Tarafsız ve hızlı haberler, ekonomi and finans gelişmeleri, teknoloji ve yapay zeka yenilikleri, spor dünyasından flash haberler, son dakika ve sıcak gelişmeler. Haberleri kaçırmamak için bildirimleri aç. Sırada günün haberleri.
İşte Türkiye'de öne çıkan bazı haberler, 7 ülkeye yeni büyükelçi ataması. ResmiGazete'de yayımlanan Cumhurbaşkanı kararı ile 7 ülkeye yeni büyükelçi ataması yapıldı. İş insanı Beyhan Goldman Benardete'nin vefatı. Muğla'daki evinde hayatını kaybeden iş insanı ve golf sporcusu Beyhan Goldman Benardete son yolculuğuna uğurlandı. Sahte alkol operasyonu, Konya'da sahte alkol üretimi yapan bir grup, ürünlerini yüzey temizleyici etiketiyle kamufle etmeye çalışırken yakalandı. Diyanet İşleri Başkanı'nın ziyareti. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Konya'da Ramazan ayının ilk teravih namazını kıldırdı. Esnafa Ramazan düzenlemesi. Konya'da esnaf için Ramazan ayına özel düzenlemeler yapıldı. Edirne'de usulsüz ihale soruşturması. Edirne'de düzenlenen usulsüz ihale soruşturmasında 10 kişi gözaltına alındı. Doktora şiddet uygulayanlara hapis cezası. Bir doktoru sokak ortasında döven saldırganlara 5'er yıl hapis cezası verildi. Manisa'da kaçak kazıya operasyon. Manisa'da kaçak kazı yapan 9 kişi suçüstü yakalanarak gözaltına alındı. Polis ekibinin trafik kazası. Konya'da görevde olan bir polis ekibi trafik kazası geçirdi. Meyve ağaçları don olayıyla kaplandı. Konya'da soğuk hava nedeniyle meyve ağaçları buzla kaplandı. 112 hizmetleri değerlendirme toplantısı. Konya'da 112 acil hizmetleriyle ilgili kapsamlı bir değerlendirme toplantısı yapıldı. Terörle mücadele. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Akif Çağatay Kılıç, terörle mücadelenin kararlılıkla sürdürüleceğini belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşmeleri. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İngiltere Başbakanı Keir Starmer ve Arnavutluk Başbakanı Edi Rama ile telefon görüşmeleri gerçekleştirdi. Ramazan ayı başlangıcı, Cumhurbaşkanı Erdoğan, İslam aleminin Ramazan ayını tebrik etti. 500 yıllık at sırtında hac geleneği, İspanya'nın Endülüs bölgesinden yola çıkan 3 Müslüman, at sırtında hac yolculuğu kapsamında Edirne'ye ulaştı. İstanbul'da trafik yoğunluğu. Akşam saatlerinde İstanbul'da trafik yoğunluğu %80'e ulaştı. İzmir'de deprem. İzmir'in Dikili ilçesi açıklarında 4.0 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Sahte içki operasyonu. Bursa merkezli 4 ilde düzenlenen Çengel 17 operasyonunda 98.600 litre sahte içki ve etil alkol ele geçirildi. 26 şüpheli yakalandı. Denizli'de trafik kazası. Denizli'nin Merkezefendi ilçesinde motosikletiyle park halindeki bir vince çarpan 20 yaşındaki Muzaffer Çelik hayatını kaybetti. Bugün neler oldu? Sizin için derledik. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Gündemi birlikte takip edelim. Yeni haberlerde görüşmek üzere.